Yedinci soruda Murat bir kayalıktan aşağı inip resimdeki konumdayken yerden yüksekliğinin yirmi dört buçuk metre olduğunu görüyor. Murat resimdeki konumuna gelene kadar on altı tam iki bölü beş metre indiğine göre bu kayalığın yüksekliği soruda sorulmaktadır. Düşey doğrultuda çizgimizde soruda verilenleri yerleştirirsek Murat'ın resim çekildiği yer, yükseklik yerden yirmi dört buçuk metre olduğu söylenmiş. Buraya fotoğraf olarak belirtelim. Ve bu fotoğrafı çekmek için arkadaşlar kayalıktan tam tamına on altı tam iki bölü beş metrede aşağı indiği belirtilmiş. Bu durumda arkadaşlar kayalığın yerden yüksekliği bu iki toplam birimin yüksekliğine eşittir. Bu durumda arkadaşlar on altı tam iki bölü beş metreyi ondalık sayıya çevirecek olursak on altı virgül dört yani on altı tam onda dört olacaktır. Toplam işlem arkadaşlar yirmi dört buçuk artı on altı virgül dört ki ondalıklı sayıları toplarken virgüllerin alt alta gelmesine dikkat edin arkadaşlar. beş artı dört dokuz virgül sıfır elde bir ve kırk tam onda dokuz yüksekliğinde bulunacaktır. Cevabımız D şıkkı.